Nuray Sayarı T V'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Belki şimdi kiminizin evine misafirim, belki de ofisine misafirim. Bugün günlerden Perşembe yedi Ekim iki bin yirmi bir. Bugün her günü bir gezegen yönetiyor. Bugünün yöneticisi Jüpiter. Jüpiter büyüten, genişleten, bolluğu, bereketi temsil eden bir gezegen. Ve bugün yeni ay Terazi burcunda doğuyor. Özellikle ilk burcumuz Koç burçlarının karşıt burcunda doğan yeni ay sizlerin hayatını nasıl etkiliyor? Bugün itibariyle ve özellikle sabahtan gün bitene kadar neleri yapmalı, neleri yapmamalısınız? Sevgili koçlar, yükselen koçlar, karşıt burcunuzda yeni ay doğdu. Özellikle gezegenlerin kombinasyonu dünyaya olan yaklaşımınızın gayet net ve keskin olması konusunda etki ederken karşı karşıya geleceğiniz kişiler üzerinde saygınlık uyandıracağınız birçok konuda güçlü bir enerjiye sahip olup yaptığınız her işte ve konuda e, ön planda olmalıyım, önemli olmalıyımın enerjisiyle yol alacak ve hareket edeceksiniz. Aynı zamanda sizi güçlü kılan, kendinizin farkındalığında olmanız konusunda cesur, girişken davranışlar içerisinde bulunmak, yaptığınız ve yapmayı planladığınız işlerde maddi ve manevi güç kazanacağınıza ait bir hissiyatta olacaksınız. Çok iyi ve cesur bir gün geçireceksiniz. İsteklerinizi rahat bir şekilde ortaya koyacaksınız. Aynı zamanda aşk, iletişim konusunda süregelen bir beraberliğe, ilişkiye ve evliliğe sahip bir Koç burcuysanız lütfen kendinizi partnerinize karşı isteklerinizin olmasını istiyorsanız sakin bir dille ifade edin. Gerilmek ve sinirlenmek hiçbirimize hiçbir şey kazandırmaz. O yüzden gerginlikten, Sinirlilikten kaçınmanız gereken bir gündesiniz. Gününüzün verimli, enerjik, huzurlu ilerlemesini, tamamlanmasını istiyor musunuz? İstediğinizi duyar gibiyim. O zaman sabah uykudan uyandığınızda kulağınızın duyacağı ses tonuyla yirmi bir defa yapmanız gereken olumlama, ben her an evrenin bolluk ve bereket enerjisine açığım ve bolluk ve bereket içerisindeyim demeyi ihmal etmeyin. Günün esması yüz yirmi bir defa ya baiz zikretmeyi ihmal etmeyin. Yer gök duayla, zikirle ayakta duruyor. Boğa burçları, yükselen boğalar, güneş boğalar. Bugün nelere dikkat etmelisiniz? Özellikle gezegenlerin kombinasyonu gün boyunca geliştirmek, gerçekleştirmek istediğiniz her konuda inanılmaz derecede yüksek bir iletişime ve enerjiye sahip olacaksınız. Sadece insani ilişkilerde ve iletişimlerde feda ile kar elde edemeyeceğinizin bilincinde olun. Arkadaşlıklarınızda da aşkta da sevgi satın almayın. Birileri sizi gerçekten seviyorsa sevsin, sevmiyorsa da sevmesin. Siz kimsenin size olan saygısını ve sevgisini satın alamazsınız. Belki bunu bilinçsiz yapıyorsunuz. Belki bunu bilinçsiz yapacaksınız. Ee, feda ile kar elde edemezsiniz. Sakın yapmayın. Aynı zamanda yatırımlar yapmayı planlıyorsanız uygun bir günde değilsiniz. Araştırma yaparak biraz daha yatırımlarınızı ötelemenizi tavsiye ediyor gökyüzü. Aşk, iletişim, ilişkilerde problemsiz insanların çevrenizde olmasına izin verin ki mevcut ilişkilerinizin ve aile hayatınızın iletişimi bozulmasın. Aile büyüklerinizin sağlığıyla ilgili bazı problemlerle karşılaşmanız olası ve söz konusu. Endişelenip onları da endişelendirip korkutmamaya özen gösterin. Kaliteli bir gün yaşamak için günün olumlaması. Ben sevgi doluyum. Sevmeyi seviyorum. Sevilmeyi hak ediyorum. Günün esması. Ya Şahit, demeyi ihmal etmeyin yüz elli bir defa. Ya şehit, ya şehit demeyi ihmal etmeyin. İkizler, yükselen ikizler. Bugün gezegenlerin kombinasyonu. Özellikle iş ve çalışma hayatınızda sizi düşündüren, sizin gibi düşünmeyen, sizin gibi duruşa sahip olmayan kişilerden bunalabileceğinizin olması olası. Çevrenizdeki farkındalığınızın herkes tarafından fark edilmesini sağlamak mümkün. Ama bunu hissedip de hissetmediğini gösterebilen insanlarla da dolu olabilir çevreniz. Takılmayın. Kendi yaşam enerjinizi düşürmeyin. Aynı zamanda çocuksu duygular içerisinde olacaksınız öğleden sonraya kadar. Bu durum aşk hayatınızda partnerinizin de mutlu olmasına neden olabilir. Akşama doğru ilişkinizdeki romantizmin canlanmasına etki eden durumların yaşamanız olası. E, yalnız Merkür'ün gerilediğini göz ardı etmeyin. Merkür gerilerken yeni işlere, yeni ilişkilere asla başlamayın. Heyecanlanabilir, yenilikleri kaçırıyorum diye korkabilirsiniz. Hayır, sakın yeniliğe girişim yapmayın. Günün olumlaması, ben işimde başarılıyım, kazancım her konuda daha çok artıyor, şükürler olsun. Günün esması, ya hak çekmeyi ihmal etmeyin yüz otuz üç defa. Sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, gün boyunca gezegenlerin kombinasyonu ve yeni ayın enerjisi sizlere hissettiğiniz gibi hareket etmeniz konusunda yardımcı olurken iş ve çalışma hayatınızda zihinsel anlamda oldukça aktif olacaksınız. İletişim kurma konusunda hünerlisiniz ve başarılısınız. Aynı zamanda sağduyulusunuz. Zorluk çektiğiniz ilişki ve iletişimlerde inanılmaz kolaylıkların oluştuğunu fark edeceksiniz. Kırgınlıklarınız, dargınlıklarınız varsa arkadaşlık ilişkilerinizde arkadaşlarınız hatalarını anlayabilir, sizlerden özür dileyebilir. Kopmuş ilişkilerinize yeniden şans verebilirsiniz. Ayrıca Öfke, kin ve nefret hiçbirimize hiçbir şey kazandırmaz. Saat on dört ile yirmi arası vaktiyle duygusal hayatınızda yaşayıp noktaladığınız bir ilişkiyi yeniden hatırlayabilirsiniz, öfke duyabilirsiniz. Yaşanmış bitmiş bir şeye yeniden öfke duymak size hiçbir şey kazandırmayacak. Ben her yayınımda, her televizyon programımda, her yazımda ne diyorum? Affedin kendi iyiliğiniz için. Size ne kazandırdıklarına, ne öğrettiklerine bakın. İçinizde kin, öfkeyle baskı oluşturmayın. Evlilik ve ikili ilişkilerinizde ise empati yapmak ilişkilerinizin enerjisini güçlendirecek ve yüksek tutacaktır. Günün olumlaması. Ben kendimden eminim. Geçmişi sevgiyle bıraktım. Beni üzen herkesi affettim. Şükürler olsun. Günün esması yüz yirmi bir defa ya kavi çekmeyi ihmal etmeyin. Sevgili aslanlar, yükselen aslanlar, bugün yeni ayın enerjisi ve gezegenlerin kombinasyonu, beklentileriniz, kararlarınız, düşünceleriniz konusunda netlik elde etmenize yardımcı olurken, iş ve çalışma hayatınızda başarılı olmak önemli olacak. Kalkıştığınız her işte başrolde olacaksınız. Çalışma arkadaşlarınızın yardımlarını almanız ise ayrıca iyi enerji kazanmanıza, auranızda güzelliklerin toplanmasına olumlu yönde etki edecek. Aşk, flört duyguları konusunda sadakati önemseyin ve bunu önemsediğinizi hayatınızdaki kişiye ve çevrenizdeki insanlara hissettirin. Ayrıca sosyal hayatınızda başarılı olduğunuz için bazı kişilerin hırslandığını fark edebilirsiniz. Siz siz olun. Hırstan uzak kalın. Hırs insanın hayatını alt üst eder. Azim, ulaşmak istediğiniz zirveye ulaşmanız konusunda en büyük etki eden enerjiyi kazandırır. Ayrıca hissettiğiniz gibi hareket etmeyi de önemseyin. Günün olumlaması. Ben her an enerji doluyum ve mutluyum. Şükürler olsun.
Günün esması üç yüz bir defa Ya Mecid esmasını çekmeyi ihmal etmeyin. Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, bugün yeni ayın Terazi burcunda doğması ve gezegenlerin kombinasyonu gün boyunca sosyal yaşamınız, çevresel ilişkileriniz, arkadaşlık hayatınızda anlayışınızın ön planda olması ve önemli olması sizler için etkili bir durum. Etrafınızdaki kişilere yardımcı olmanız gerektiği konusunda e, hisli, duygulu olacaksınız. Para kazanmak, kazandırmak için oldukça üretken ve çalışkan olmakla birlikte yorulmak nedir bilmeyeceksiniz. Aşk hayatınızda birlikte olduğunuz kişiyle her an uyumlu olmak isteyecek, bunu oluşturmaya da özen göstereceksiniz. Partneriniz karşısında daha uyumlu, daha huzurlu olmanız, onun size olan tavır ve davranışlarının da arzu ettiğiniz gibi oluşması, ilişkinizin inanılmaz bir güven enerjisiyle dolmasına etki edecek. Bugün huzursuz olduğunuz anlarda dua etmek, meditasyon yapmak, negatif duyguların auranıza birikmesine engel olacak. Özellikle günün güzel bir şekilde yaşanması için sabah uykudan uyandığınızda yirmi bir defa kulağınızın duyacağı ses tonuyla yapmanız gereken olumlama, benim hayatımda olup biten, yaşanan her şeyin bana bir öğretisi olduğunun farkındayım. Şükürler olsun. Günün esması altı yüz bir defa Ya Kavi esmasını çekin. Yeni ay sizin burcunuzda doğuyor bugün. Sevgili teraziler, yükselen teraziler. Peki gezegenlerin kombinasyonu gün boyunca özellikle biraz alıngan, yorgun, halsiz bir enerjiye ve psikolojiye sahip olabilirsiniz. Yeni ay günlerinde yeni başlangıçlar hepimizi heyecanlandırır. Ama biliyorsunuz sizin burcunuzda Mars, aynı zamanda Merkür gerilemekte ve yeni ayda burcunuzda doğdu. Yenilikler yapmak için uygun bir süreçte ve günde değilsiniz. Halsiz ve yorgun olduğunuzu hissettiğiniz anlarda mümkün olduğunca dinlenmeye, zihninizi yoran duygulardan arınmaya özen gösterin.
İş hayatınızda ve çalıştığınız arkadaşlarınızla saygın ilişkiler olmak, saygın ilişkiler içerisinde olmak, saygın ilişkiler kurmak önemli olacak. Ayrıca öğleden sonra kendinize ne kadar değer veriyorsunuz, kendinizi ne kadar önemsiyorsunuz, hiç düşünmediğiniz kadar bunu da düşünebilirsiniz. Aşırı lüksten kaçının, düşünmeden parasal harcamalar yapmayın. Günün olumlaması. Ben her an beni yoran, beni zorlayan duygulardan kolaylıkla arınmaya niyet ediyorum ve izin veriyorum. Günün esması üç yüz sekiz kere Ya Hamid esmasını çekmeyi unutmayın. Sevgili akrepler, yükselen akrepler, bugün yeni ayın enerjisi ve gezegenlerin kombinasyonu, düşünceleriniz, kararlarınız konusunda muazzam bir yol almanıza yardımcı olurken hayatınızın neresinde ne kadar hatalar yapıyorsunuz, hayattan ne bekliyorsunuz, ne kadar kendinize yardımcı oluyorsunuz konusunda birçok soruyu kendinize sorup bunun cevabını kendi içinizde bulabilirsiniz. Ayrıca iş çevreniz, çalışmalarınız konusunda diplomat tavırlarınız bazı arkadaşlarınızın sizden gerilmesine, sıkılmasına neden olabilir. Siz de sizi algılayabilen, anlayabilen, taşıyabilen kişilerle arkadaş olmayı tercih edin. Algılayamayan, anlayamayan, varlığınızı kabullenemeyen kişilere kabul edin ama uzaklaşın. Günün olumlaması. Ben kendimi seviyorum, önemsiyorum, şükürler olsun demeyi ihmal etmeyin. Günün esması dört yüz yedi defa Ya Halim esmasını mutlaka çekin. Sevgili yaylar, yükselen yaylar, yeni ayın enerjisi ve gezegenlerin kombinasyonu. Yaşam enerjiniz, mesleki hayatınız, kariyeriniz konusunda ayrıntılı hareket etmek isteyecek ve istediğiniz her şeyi düşündüğünüz gibi geliştirip gerçekleştireceksiniz. Kariyeriniz hakkında yeni fikirlerden kaçınmanız çok önemli. Merkür geriliyor, yeni fikirler üretmeyin. Parasal konularda, maddesel uğraşılarınızda sabırlı olun. Çalıştığınız işte, yaptığınız işte hangi konumdayım, neredeyim, kazanmam gerekeni kazanıyor muyum, olmam gereken yerde miyim, bin sorusunu kendinize akşama doğru sorduğunuzda derin bir nefes alın.
Aslarınıza ve üstlerinize agresif tavırlar sergilemeyin. Kariyer geleceğinizle ilgili korkular yapmayın. İş arkadaşlarınızın kusurlarını fark edebilir ve görebilirsiniz. Kimsenin ayıbını yüzüne vurmayın. Günün olumlaması. Ben çevremdeki herkesle uyumlu ve huzurlu olmaya niyet ediyorum. Bunu güne başladığınızda yirmi bir defa kulağınızın duyacağı ses tonuyla yaptığınız takdirde inanılmaz bir enerji kazanacaksınız. Günün esması doksan dokuz defa Ya Azim çekmeyi unutmayın. Sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar, yeni ayın enerjisi ve gezegenlerin kombinasyonu gün boyunca maddi kazancınız, finansal işleriniz konusunda, gelecek planlamalarınız konusunda korkularınız varsa bunlardan arınacaksınız. Özellikle beklentileriniz ve planlarınız konusunda çevrenizdeki kişiler ile paylaştığınız düşünceleri boşuna paylaşmadığınızı, beklediğiniz desteklerin size geldiğini görecek ve fark edeceksiniz. Ayrıca geçmişte size haksızlık yapmış, hayatınızdan çıkmış kişilerin tekrar hayatınıza dahil olmaları olası ve söz konusu. Siz siz olun. Bitirdiğiniz hiçbir dostluğu ve ilişkiyi bir Oğlak burcu olarak hayatınıza yeniden çekmeyin. Ben çekmiyorum ama geldiler diyorsanız da hoş geldin, nasılsın, iyi misin deyin, mesafenizi net belirleyin. Eskisi gibi ilişki içerisinde olmayın. Günün olumlaması. Ben çevreme değer veriyorum. Bana değer veren insanların çevremde toplanmasına niyet ediyor ve izin veriyorum. Deyin yirmi bir defa güne başlarken. Günün esması ya şükür bin defa. Çektikçe yaşam enerjinizin güçlendiğini fark edeceksiniz. Sevgili kovalar, yükselen kovalar. Bugün yeni ayın enerjisi ve gezegenlerin kombinasyonu gün boyunca geçmişte uğradığınız haksızlıkların, size karşı adaletsiz davranan insanların, Duyguları ve düşünceleri içsel dünyanızda büyük bir düşünce kaosu yaşatabilir. Olabilir, haksızlıklara uğramış olabilirsiniz. Haksızlık yaşamış ve bunu unutamamış da olabilirsiniz. Geçmişi bırakın. Hiçbir karanlık insanın adını dahi zikretmeyin. İş arkadaşlarınız ve sosyal ilişkileriniz içerisinde e, geçmişte tabii ki yaşadığınız kaoslardan dolayı bugünkü insanlar da aynı şeyleri size yapacak anlamına gelmiyor. Bu hayatta adaletsiz insanlar olduğu kadar çok adil, ahlaklı ve adaletli insanlar da var. O yüzden siz siz olun. Hayata ve insana duyduğunuz güveni birileri yüzünden kaybetmeyin. Ayrıca aşk, ilişki konusunda öğleden sonra hayatınızda bir ilişki, bir partner varsa onun size olan vicdanlı, merhametli yaklaşımı inanılmaz mutlu olmanıza neden olabilir ama sakın akşam saatlerinde partnerinize karşı şımarıklık yapmayın. Günün olumlaması. Ben çevremdeki herkesin varoluşuyla kabul ediyorum ve kendimi seviyorum demeyi ihmal etmeyin. Günün esması yüz bir defa Ya Gaffur, Ya Gaffur, Ya Gaffur. Sevgili balıklar, yükselen balıklar. Yeni ayın enerjisi, gezegenlerin kombinasyonu gün boyunca sizlere özellikle hedefleriniz konusunda dalgalanmalar yaşamanıza neden olabilir. Düşüncelerinizde, duygularınızda dalgalanan durumları durdurmadığınız takdirde gününüzün mahvolmasına neden olabilirsiniz. Ortada problem yokken problemler yaşamaya neden olabilirsiniz. Kendinizi engellemeyin. Kendinizi güvende sağlamak için öncelikle kararlı olun. Ruhunuzu yüceltin, güçlendirin. Hem sosyal ilişkilerinizde hem duygusal dünyanızda e, mümkün olduğunca sevgi dolu hareket etmeye özen gösterin. Karamsar olmayın. Maddi konularda kaybettiğinizi düşündüğünüz imkanlarınızı, varsa paralarınızı kazanabilir, elde edebilir, güzel sürprizlerle mutlu olabilirsiniz. Akşam saatlerinde Çok özlediğiniz, hasret kaldığınız, bir daha görebilir miyim dediğiniz kişiler sizi arayabilir ya da karşılaşmalar yaşayabilirsiniz. Günün olumlaması: ben kendime değer veriyorum, her an kendimi değerli görüyorum demeyi ihmal etmeyin. Günün esması dört yüz sekiz defa Ya Hafız. Yer gök duayla ayakta duruyor. Her ne kadar olumlama yaparsak, her ne kadar dua etmeyi zaman ayırırsak, esmaları çekersek, güzel zikirlerde bulunursak, hayat enerjimizi yükseltiriz, auramızı güçlendiririz. Dünya duayla dönüyor. Biz dua ettikçe, güzel olumlamalar yaptıkça hayat kalitemizi güçlendiririz. Hayat bir gün, o da bugün. Yarını Allah bilir. Ben ve benim gibi değerli astrologlar astrolojiyi anlatıyor, ifade ediyor. Ama Allah'a sığınırım diyorum her zaman. Ben olasılıkları sizlerle paylaşıyorum. Sizler ruhunuzu güvende hissetmek için kararlı olun, dua edin, en çok sizi Yaradan'ı sevin. Güzel bir gün diliyorum. Nuray Sayarı T V'den ayrılmayın. Hala abone değilseniz bir tuşla abone olun. Abone olmayanlara da haber verin. Duyanlar duymayanlara duyursun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin yanaklarından öpüyorum. Görüşmek üzere.